Süleyman, günlerdir ne sesini duydum, ne yüzünü gördüm. Benim canımın sultanı. Seni bu halde gördükçe aldığım her nefes beni kahrediyor. Ne vakit bitecek bu yas?
Hürrem'im, hadiseler denizi en gizli dalgamı vursa da bir yana, Allah'a şükür ki aşkının limanı sığınaktır bana.
Sultanım, ben de yanınıza geliyordum.
Sümbül, neler oluyor burada?
Vallahi bir malumatım yok. Hemen öğrenirim.
Gel benimle.
Dikkatli olun. Sakın diyeyim kırıp dökmeyin. Sultanım.
Vaziyet nedir Fidan Kalfa?
Arzu ettiğiniz gibi hazırlayacağım daireyi sultanım. Fakat biraz vakit alır.
Elinizi çabuk tutun. Bir an evvel geçmek istiyorum. Fatma nerede? Kayboldu yine.
Şehzademiz çağırmış galiba, yanlarına gitti.
Söyle ona. Aklını başına alsın. Böyle devam ederse koyarım kapının önüne. Ben daireme geçiyorum. Fatma dönünce yanıma gelsin.
Emredersiniz sultanım.
Mahidevran, neler oluyor burada?
Ne oluyorsa oluyor. Sana mı hesap vereceğim bir de?
Anlaşılan validemizin dairesine yerleşiyorsun.
Bir sakıncası mı var?
Hiç vakit kaybetme.
Daha ne kadar oldu validemiz vefat edeli?
Yas bitti Hürrem. Haremde devamlılık esastır. Maziye takılıp kalamayız. Yeni bir nizam kurulacak. Sana tavsiyem buna uyum sağlaman. Aksi halde bertaraf olursun.
İlk icraatında validenin dairesine geçmek mi oldu? Şehzademden daha mı kıymetlisin? Neden benim oğlum için hala daire açılmıyor?
Mustafa'm sancağa çıkar çıkmaz onun dairesini Şehzade Mehmet'e tahsis edeceğim. Ben buraya geçince kendi dairemi de Gülfem'e.
Mahidevran, Allah senden razı olsun. Her şeyi düşünmüşsün. Sümbül.
Sultanım.
Nasıl yapar bunu? Validemize bile saygısı yok. Kadın iyice yayıldı hareme. Yakında bizim dairelerimizi de alacak.
Sultanım, bunu hünkârımıza söyleyecek misiniz?
Hayır. Sonra ben suçlu oluyorum. Gülfem Hatun,
Sultanım.
buna nasıl müsaade edersin?
Neye sultanım?
Mahidevran validemizin dairesine taşınıyormuş.
Öyle mi? Malumatım yok.
Nasıl olmaz? Sen bu haremin baş haznedarı değil misin? Senden habersiz kuş bile uçmaması lazım.
Ben bilsem ne fayda? Engel olamam ya.
Gülfem Hatun, hünkârımız seni bu yüzden seçti. Anlat vaziyeti. Bu düpedüz validemizin aziz hatırasına saygısızlık. Öyle değil mi?
Gel.
Sultanım.
Nihayet gelebildi.
Sultanım bağışlayın, şehzademizin yanındaydım.
Ne oldu? İkna edemedim mi?
Sultanım kötü bir niyetim yok. Ben şehzademiz için endişe ediyorum.
Bu da nereden çıktı?
Manisa'da yalnız kalacaklar. Hürrem Sultan bu fırsatı illa değerlendirmek ister. Ne malum yine zehirlemeye çalışmayacağı? Bizden biri yanında olmalı.
Hakkın var Fatma. Gerçi emniyeti için hususi tedbirler alındı fakat her ihtimali düşünmekte fayda var.
Fidan'a söyle hazırlansın. Şehzademle gidecek.
Sultanım.
Seni severim Fatma. Bana sadıksın. Oğlumla alakalı hayallerim varsa ki herkes gibi senin de var, evvela benim yanımda olmalısın.
Sultanım. Uğrunuza canım feda.
Belli ki Gülfem Hatun da Mahidevran'la birlik oldu. Baksana, Mahidevran kendi dairesini ona tahsis edeceğini söyledi.
Vallahi hiç zannetmiyorum sultanım. Gülfem Hatun böyle şeylere tamah etmez.
Kimseye itimadım kalmadı. Haznedar olunca o da değişti. Validemizin bu ani ölümü kötü oldu Sümbül. Mahidevran tam yetki aldı. Artık daha dikkatli olmamız lazım.
İsraftan başları ağrıyacak diyordum. Fakat bu kadar harcamaya rağmen hiçbir sıkıntı olmadı. Bu altınların kaynağı nedir anlamadım.
Bugün Hatice Sultan geliyor. Nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Yanına gideceğim.
İyi düşünmüşsün, birlikte gideriz.
Tamam. Gülfem Hatun'la konuştun mu?
Ne konuşması?
Validemizin dairesi hususunda malumat verecekti.
Ne malumatı verecekmiş?
Mahidevran daireyi kendisi için hazırlatıyor. Artık orada kalacakmış. Hep boş duracak değil elbet. Geçmesinde bir sakınca yok. Fakat acımız bu kadar tazeyken bunun ne acelesi vardı? Hiç yakışık alıyor mu?
Sultanım. Bir haftaya kadar hazır ederiz dairenizi.
Hiçbir masraftan kaçınmayın. Ne istediysem aynen yapılsın. Gülfem Hatun,
Buyurun sultanım.
mimar başına haber edilsin. Arka tarafa hususi bir hamam yaptırmak istiyorum. Başka yaptırmak istediğim şeyler de var. Bizzat görüşmek isterim.
Sultanım, elbette ki bunlar hakkınız. Ne arzu ediyorsanız yapılır. Fakat şimdi yaptırmanız münasip değil. Sefer öncesi sizi sıkıntıya sokar.
İcap ederse kendi cebimden karşılarım Gülfem. Sen ne dediysem onu yap.
Fatma, Sümbül'ü bul bana. Neredeyse gelsin.
Sultanım.
Fatma? Ne olmuş burada? Neden kimse yok?
Ben hemen malumat alırım sultanım.
Sultanım. Ne bu dairenin hali Fidan? Neden kimse çalışmıyor? Ben size burası derhal bitecek demedim mi?
Sultanım, Gülfem Hatun geldi. Durdurmamızı emir buyurdular.
Onun ne haddine böyle bir emir vermek?
Ben de sual ettim, neden dedim, sana mı hesap vereceğim diye kızdılar.
Git çağır şunu. Bakalım derdi neymiş.
Emredersiniz sultanım.
Gülfem sabrımı zorluyor. Böyle devam ederse vazifesinden alacağım onu.
Hünkârımız ne der? Malum kendileri tayin etti.
Nigar'ı nasıl yolladıysak onun da icabına bakarız elbet.
Sultanım,
Gülfem Hatun, derhal izahat ver. Dairemin tadilatını neden durdurdun?
bu benim kararım değil, hünkârımızın emri.
Ne emriymiş bu?
Rahmetli Valide Sultanımızın dairesinin size tahsis edilmesini uygun bulmadılar.
Hünkârımız ne vakittir harem işleriyle alakadar olmaya başladı? Yoksa sen mi söyledin bunu?
Benimle alakası yok. Hürrem Sultan haberdar etmişler.
Başka kim olabilir ki?
Sultanım sakin olun.
Tebrik ediyorum. Yine istediğini yaptırmışsın hünkârımıza. Daireyi aldılar elimden.
İsabet olmuş. Validemizin aziz hatırasına saygısızlıktı bu.
Hemen şikayet ettin değil mi? Hünkârımızın arkasına sığındın, gözyaşlarınla kandırdın.
Marifet gözyaşlarında olsaydı senin boy boy çocukların olurdu malum. Mütemadiyen ağlayan sensin.
Kes sesini yoksa!
Yoksa ne? Ne yaparsın?
Mahidevran kabul et. Haremi idare edemiyorsun. Bence daha fazla rezil olmadan hünkârımızla konuş. Azlini iste. Yoksa hünkârımız seni azledecek.
Haremi de terk edeyim istersen.
Kimsenin huzuru kalmadı. Cariyelerin, ağaların, kalfaların yevmiyeleri ödenmiyor. Dediklerine göre uçan kuşa borcun varmış.
Kimseye borcumuz yok. Aksine bolluk içindeyiz. Haznedar burada. İstersen ona sor.
Sultanımızın hakkı var. Kimseye borcumuz yok. Yevmiyeler de ödeniyor.
Demek öyle. Çok merak ediyorum Mahidevran. Bunca harcamanın kaynağı ne? Nereden geliyor bu altınlar?
Üzerine vazife olmayan işlere karışma. İlaveten bir daha beni sakın şikayet etme. Kuvvetin yetiyorsa kendin çık karşıma.
Esip gürlüyor işte, neyse. Hatice Sultanımız nasıl Gülfem Hatun? Bugün geleceklerini sanıyordum.
İstirahat ediyorlar. Yarın şehzademizi uğurlamak için gelecekler zaten.
Sultanım,
Sümbül, hünkârımızın yanına gidiyorum.
sultanım. Az evvel İbrahim Paşa'mız geldiler. Ona haber vereyim dedim.
Öyle mi? Güzel. Dediklerimi yaptın mı Sümbül?
Oo, harfiyen yerine getirdim sultanım. Her şey arzu ettiğiniz gibi olacak.
Bu sefer hata istemiyorum. Ne pahasına olursa olsun Mahidevran'ın saltanatına son vereceğiz.
Sultanım, İbrahim Paşa ne olacak? Malumunuz bize engel olacaktır.
Sen onu düşünme. Başının derdi başından aşkın.
Sultanım. Her şey arzu ettiğiniz gibi tamamlandı. Hiçbir eksik yok. Yarın cuma namazını mütakip yola revan olmak için hazırız inşallah.
Âlâ. Bir aksilik istemiyorum Sümbül Ağa.
Merak buyurmayınız.
Dediğim gibi Fidan Hatun Manisa Sarayı'nın baş haznedarı olacak.
Elbette. Sultanım, Fatma Hatun için bir tasarrufunuz var mıdır?
O burada benimle kalacak.
Validem.
Mustafa, biz de Sümbül'le hazırlıkları konuşuyorduk.
Malumat aldım. Bir hayli ihtişamlı bir uğurlama tertip etmişsiniz. Sağ olun.
Sana da yakışan bu oğlum.
Sultanım, başka bir arzunuz yoksa ben...
Çekilebilirsin. Siz de çıkın. Evladımla yalnız bırakın beni.
Süleyman, Mustafa'yı mı düşünüyorsun? Üzülme. Dünyanın öbür ucuna gitmiyor. İstediğimiz vakit gider geliriz. Hem o çok mesut. Bütün şehzadelerin hayali bu. Selim bile sual ediyor. Ne vakit gideceğim diye.
Bu gece son validem. Artık kendi sarayımda kalacağım.
Mustafa'm, burası senin esas sarayın. Vakti gelince döneceksin elbet. Hem de bir cihan sultanı olarak. Bu kutsal vazife için hazırla kendini. Zira bu yüzden gidiyorsun. Sakın unutma. Sancağa çıktıktan sonra hızla büyüyeceksin. Tahtın en kuvvetli veliaht şehzadesi olacaksın. Kem gözlerden sakın. Seni bolca övenlerden de. Hiç kimseye mutlak güvenme. Karşındaki baban dahi olsa hep bir kuşku olsun içinde.
En mühim adil ol. Adaletten ayrılma. Dünya gönül eğlendirme yeri değil oğlum. Her daim çalış didin. İnsanlara hizmet götür. Sofranı, keseni yoksullara aç. Sevginle kuşat onları. Öyle ki vakti geldiğinde karşında değil, yanında olsunlar.
Endişelenmeyin validem.
Hadi dairene dön. Uyu, dinlen. Yarın bizim için büyük gün.
Mehmet, aslan parçası. Kardeşlerin sana emanet.
Merak etme abi.
Dualarım seninle oğlum. Ben senden razıyım. Allah da senden razı olsun.
Amin.
Evlattan ayrılmak zordur. Allah sabır versin.
Amin. Hayırlara vesile olsun Mahidevran. Üzülme. Sağ olun sultanım.
Allah sabır versin.
Sağ ol.
Mahidevran kendini bu kadar üzme. Bu ayrılık uzun sürmeyecek.
Hürrem, gel benimle.